Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde uçaklardaki APU yani yardımcı güç ünitesinden bahsedeceğiz. Dersimizin kapsamında APU hakkında genel bilgiler verdikten sonra APU yerleşimi, yapısı, çalışma prosedürleri, kontrolü ve kapatması hakkında bilgiler vereceğiz. Adı üzerinde yardımcı güç ünitesi olan APU küçük bir gaz türbinli motor olup yerde veya belirli bir irtifaya kadar elektrik gücü ve pnömatik basınçlı hava temin etmek için kullanılır. Dişli kutusuna bağlı olan jeneratör vasıtasıyla 115 volt 400 Hz AC elektrik gücü üretirken içerisinde bulunan kompresör veya load kompresör ile 25-45 psi arasında basınçlı hava sağlamaktadır. Yerde, kalkışta veya uçuşta kullanılabilir. Uçaktan uçağa değişen rakamlar olsa da belirli bir irtifaya kadar elektrik, pnömatik hava veya her ikisini birden sağlayabilir. APU jeneratörü tarafından üretilen elektrik enerjisi uçak elektrik sistemine aktarılırken kompresör tarafından temin edilen basınçlı hava ise air condition sistemi veya ana motorların startı için kullanılmaktadır. Burada APU'nun fonksiyonlarını ve iç yapısını gösteren iki tane resim görülmektedir. APU'nun yapısına baktığımızda APU 3 ana bölümden oluşmaktadır. Bunlar Power Section, Bleed Section ve Accessory Gear Section'dır. Power Section küçük bir gaz türbinli motor olup gaz türbinin temel komponentleri olan inlet, kompresör, yanma odası, türbin ve egzozdan oluşmaktadır. Bleed Section ise pnömatik basınçlı havanın temin edildiği kısımdır. Bazı motorlarda gaz türbininin kompresöründen basınçlı hava temin edilirken daha gelişmiş APU'larda ise load kompresör ismi verilen bir kompresör vasıtasıyla basınçlı hava temin edilir. Accessory Gearbox bölümü ise motorun güvenle çalışması için kullanılacak yakıt pompası, yağ pompası, starter gibi komponentleri barındırır. Ayrıca dişli kutusuna bağlı olan bir jeneratör ile 115 volt 400 Hz sabit frekansta elektrik üretimi gerçekleştirilir. Tek şaftlı, iki şaftlı ve farklı sayıda kompresör bulunduran yapılar görülebilir. Burada tek şaftlı ve tek kompresörlü bir motor yapısı görülmektedir.
Inlet kısmı, santrifüj kompresör, yanma odası, eksenel türbin ve egzoz görülmektedir. Tek şaft ve tek kompresör olduğu için bütün hareket bir şaft vasıtasıyla sağlanır iken yanma için veya pnömatik sistemine aktarılmak için gerekli olan basınçlı hava tek bir kompresör tarafından sağlanır. Burada akış diyagramı görülmektedir. Hava inlet kısmından kompresöre alınır. Kompresörde sıkıştırıldıktan sonra yanma odasında yakıt ile karıştırılıp yakılır ve elde edilen enerji türbinde işe dönüştürülür. Türbinin hareketiyle şaft döndürülür. Şaftın dönmesiyle kompresör ve bağlı olduğu dişli kutusu hareket ettirilir. Kompresörden elde edilen yüksek basınçlı hava pnömatik sistemine aktarılır. Burada ise tek şaftlı iki kompresörlü yapı görülmektedir. Bu yapıda pnömatik sistemi için gerekli olan basınçlı hava load kompresör ismi verilen kompresör tarafından elde edilir. Yanma için gerekli olan hava ise jeneratör kompresöründen elde edilmektedir. Load kompresörün devreye girebilmesi için havanın önünde inlet quiet vane ismi verilen kapakçıklar bulunur. Bu yapıda da gaz türbinli motoru oluşturan kompresör, yanma odası ve türbin bulunmaktadır. Pnömatik sistemi için gerekli olan basınçlı havanın kullanılmaması durumunda motordaki yakıt tüketimini azaltmak için load kompresör devre dışı bırakılabilir. Bunun için inlet quiet vane kullanılır. Pnömatik sistemine basınçlı hava aktarılmadığı sürece inlet quiet vane'ler kapalı olarak kompresörün motordan yük çekmesi engellenmiş olur. Burada görüldüğü gibi türbinin dönmesiyle türbine bağlı olan gaz türbininin kompresörü ve load kompresör döndürülür. Böylece yanma için ve pnömatik sistemi için gerekli olan basınçlı havalar iki ayrı kompresör vasıtasıyla temin edilir. Ayrıca şafta bağlı olan dişli kutusu ve dişli kutusuna bağlı olan jeneratör ile gerekli olan elektrik enerjisi üretilir. Burada görülen kesit görüntüsünde ise gaz türbininin iki kademeden oluşan santrifüj kompresörleri, ters akışlı yanma odası, 3 kademe eksenel türbin, 1 kademe santrifüj load kompresörü görülmektedir.
Bu resimde ise aynı yapıya sahip fakat tek kademe santrifüj kompresörü bulunan bir APU'nun kesit görünümü bulunmaktadır. Inlet kısmı, gaz türbinli motor kompresörü, ters akışlı yanma odası, 3 kademe eksenel türbin, egzoz, yük kompresörü, inlet guide vane, dişli takımı, üzerine bağlı olan komponentler ve pnömatik havanın yönlendirilmesi için kullanılan valfler. Bu kesit görünümünde ise iki şaftlı bir motor görülmektedir. Bu motor dizaynında ise 3 kademe eksenel kompresör, 2 kademe eksenel türbin ile birleşerek N1 şaftını oluşturur iken bir kademe santrifüj tip kompresör, bir kademe türbin ile birleşerek N2 şaftını oluşturmaktadır. Resimlerden veya kesit görüntülerden de görüldüğü üzere motor tipine bağlı olarak yapıları değişse de temel olarak motor içerisindeki yanma odasının ve pnömatik sisteminin ihtiyacı olan yüksek basınçlı havanın üretilmesi ve dişli kutusu için gerekli olan tahrikin sağlanması şeklinde bir yapıya sahip olmaktadır. Motorun yerleşimine baktığımızda APU genellikle arka kuyruk konisi içerisinde bulunur. Fakat bazı uçaklarda iniş takımı yuvasına da yerleştirilebilir. APU motorunun yerleşimine baktığımızda daha önce kuyruk konisine yerleştirildiğini söylemiştik. Kuyruk konisi içerisindeki APU kompartmanı kendi içerisinde 3 bölümden oluşur. Bunlardan birincisi ekipman kompartmanı, ikincisi APU kompartmanı, üçüncüsü ise egzoz kompartmanıdır. Ekipman kompartmanı içerisinde APU'nun güvenle çalışmasını sağlayan komponentler yer alır. Örneğin inlet door, inlet door'un açılmasını sağlayan aktüatör, pnömatik hatları, yakıt hatları ve yakıt shut-off valfi gibi komponentler bulunmaktadır. APU kompartmanı ise yine inlet hattının devamı, APU'nun kendisi ve motor bağlantı elemanları bulunmaktadır. Ayrıca oluşan sıcaklığa karşı yangın duvarı ile kaplama yapılmıştır. Egzoz kompartmanında ise muffle ismi verilen ses yalıtım elemanı bulunmaktadır. Ayrıca oluşan yüksek sıcaklığa karşı ısıl yalıtım elemanları ile kaplanmaktadır. Burada APU için gerekli olan havanın temin edilmesi için kullanılan inlet duct yerleşimi görülmektedir.
Gerekli olan havanın içeri alınabilmesi için inlet door ismi verilen bir kapak bulunmaktadır. Bu kapak arka gövdenin yan kısmında veya uçağın alt kısmında bulunabilir. Kapının açılması için bir tane elektrikli aktüatör bulunmaktadır. Ayrıca içeri girebilecek yabancı maddelerin engellenmesi için tel filtre bulunabilir. Burada egzoz duct'ı yani muffle görülmektedir. Bildiğiniz üzere APU özellikle yerde çalışırken aşırı sıcaklık oluşturur. Dolayısıyla bu uçak yapısına veya yer personeline zarar verebilir. Bu yüzden muffle ısıl yalıtım elemanlarıyla kaplanmaktadır. Ayrıca muffle egzozda oluşan sesin azaltılmasını sağlar. Burada ise APU Inlet Door mekanizması ve uçak üzerindeki konumu görülmektedir. Burada uçağın altındayken bazı uçaklarda hemen yan tarafında bulunabilir. Bu hareket mekanizmasına baktığımızda bu hareket mekanizması kapak, kapağın hareketini sağlayan aktüatör, seal ve proximity switch yani diğer bir ismiyle door open switch görülmektedir. Elektronik Control Box tarafından gönderilen elektrik sinyali aktüatörün hareket etmesini ve aktüatöre bağlı olan kapağın açılmasını sağlar. Kapak açıldığı zaman üzerinde bulunan proximity switch elektrik sinyali üreterek elektronik kontrol box'a gönderir. Bu start şemasında görüldüğü gibi APU'nun çalışabilmesi için öncelikle APU Inlet Door üzerinde bulunan proximity switch'in bir elektrik sinyali üreterek kontrol box'a göndermesi gerekir. Eğer kapının açıldığını ifade eden bu sinyal üretilmez ise motor çalıştırılmaz. Kapının açıldığını ifade eden sinyal kontrol box'a geldikten sonra kontrol box starter ve ateşlemeyi yaparak motorun çalışmasını sağlar. Eğer proximity switch kapının açıldığını ifade eden sinyali göndermez ise control box start'ı durdurur. APU motorunun kontrolüne baktığımızda APU'nun kontrolünü 3 moda ayırabiliriz. Bunlar start modu, normal speed modu ve shutdown yani motorun kapatılma modudur. Start modu ise kendi içerisinde iki aşamadan oluşur. Bunlar Start Initial yani başlama modu ve Start Activation modudur. Start Initial modunda Electronic Control Box tarafından motor sistemleri ve motora ait sensörlerin kontrolü gerçekleştirilir.
APU'nun start işlemi Electronic Control Box ismi verilen komponent tarafından yapıldığını söylemiştik. APU'nun startı APU Master Switch veya APU Start Switch ismi verilen kontrol elemanı tarafından gerçekleştirilir. Ayrıca yangın durumunda motorun kapatılması için APU Fire Switch bulunmaktadır. Electronic Control Box ön testler esnasında motora ait sistemler ve sensörlerin çalışmasını kontrol eder. Gerek start esnasında gerekse çalışma esnasında bir anormallik görür ise motorun otomatikmen kapatılmasını sağlar. APU'nun start prosedürlerini özetlersek, uçak modellerine göre farklılıklar olmakla beraber Master Switch on yapıldığında Electronic Control Box elektriklenir. Electronic Control Box yakıt akışı için kontrol valfini ve elektrikli yakıt pompasını açar. Daha sonra Air Inlet Door'u açarak start için gerekli olan ön testleri yapar. Ön testlerin olumlu çıkması durumunda Electronic Control Box DC Starter motoru enerjilendirir. DC Starter motorun APU döndürmesiyle APU devri %3 ila %10 arasına ulaştığında ateşleme başlatılır ve yakıt kontrol ünitesi içerisindeki yakıt valfi açılarak enjektörlere yakıt gitmeye başlar. APU devri %50'ye ulaştığında starter motoru kapatılır. APU devri %95'e ulaştıktan sonra ateşleme kapatılır. Artık bu devirden sonra elektrik enerjisi ve basınçlı hava kullanılabilir. APU %100'de çalışan bir motor olduğu için %100 motor devri APU'nun normal hızını oluşturmaktadır. Burada APU motorunun start işlemlerinin anlatıldığı bir akış diyagramı görülmektedir. Batarya switch on, start switch on, start switch start. Bu esnada elektronik kontrol box enerjileniyor, inlet door açılıyor, fuel valve açılıyor ve elektrikli yakıt pompası açılıyor. Starter motoru enerjilendiriliyor. Motor devri %7'ye ulaştığında yakıt kontrol ünitesi içerisindeki yakıt solenoid valfi açılıyor. Ateşleme başlatılıyor. %50'ye vardığında elektrikli starter motoru kapatılıyor. %95'e vardığında ateşleme kapatılıyor. Bleed havası ve jeneratörden elde edilen elektrik gücü artık kullanılabiliyor. %100'de ise motor normal hızına ulaşmış oluyor. Şunu da ilave etmek gerekir ki motor %95'e ulaşmadığı sürece APU'dan basınçlı hava ve elektrik enerjisi temin edilemez.